Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir gün Behlül Dana Hazretleri İbrahim bin Edhem'in damına gidiyor. Gece vakti tabii. İşte İbrahim bin Edhem bakıyor ki damdan sesler geliyor. Kim o diyor falan. Diyor işte tanıdık biri. Peki ne yapıyorsun damda? Diyor devemi kaybetmişim, devemi arıyorum. Ve İbrahim bin Ethem Behlül Dana diyor ki kaybolan deve benim damda mı arıyorsun? Devenin damda ne işi var gibisinden. Tabi İbrahim bin Ethem kendisi de Allah'a kavuşmak, Allah'ın rızasını kazanmak isteyen e, ve bu aşkta yanıp tutuşan biri olduğu için Behlül Dana da ona şöyle diyor. Diyor sen bu süslü elbiselerinle bu lüks hayatı yaşama içerisinde Allah'ı araman da işte benim damda deve aramama benzer. Bu fıkramızı, bu kıssamızı okuyalım. İbrahim Edhem bir gece tahtı üzerinde uyuyakalmıştı. Gece bir gürültü ile uyandı. Tavan sallanıyordu. Seslendi. Kim o damdaki? Kim o damdaki? Tanıdık biriyim. Devemi kaybettim, onu arıyorum, dedi. Hey şaşkın, ne diye damda arıyorsun? Damda deve mi olur deyince damdaki zat, ey gafil, sen Allahu Teala'yı altın taht ve süslü elbiseler içinde arıyorsun. Damda deve aramak bundan daha mı acip dedi. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.